Evlenmemiş olmam seninle evleneceğim anlamına gelmiyor. Bu hiçbir zaman olmayacak. Senin yüzünden babama büyük bir şok yaşattım. Bunu ona bir daha asla yapmam. O benim için talip arıyor.
Saat? Ne oldu sana?
<laughs> Sanıyor ki ben olmadan yaşayamam. Onsuz ölürüm. Bebe bensiz yaşamak istiyorsa öyle olsun, umurumda değil.
Oğlum, umrunda olmadığı belli. Yoksa böyle şeyler yapmazsın sen.
Artık anlamıyorum. Hiçbir şeyi anlayamıyorum. Yani gerçekten anlamıyorum. Ne yapmam gerek? Ne yapmalıyım? Ne yapmam lazım? Sanki kum tanecikleri ellerimden kayıp gidiyormuş gibi zamanın daraldığını hissediyorum. Artık gerçekten hiçbir şeyi yapamam ben. Baba, babası ona ne demiş biliyor musun? Her yerde talip arıyormuş. Ayza'yı evlendirmek için. Onu evlendirmek istiyor. Anne, ben onu bir kere kaybettim. Bir daha kaybedemem anne.
Hayır.
Lütfen bir şey yap anne. Lütfen.
Oğlum, lütfen güçlü ol. Her şey yoluna girecektir. Bana inan. Her şey mutlaka yoluna girecektir. Özür dilemek için buradayım. Oğlumun yaptıklarını, bu yüzden katlanmak zorunda kaldığımız acıyı düşündükçe inanın kendimden utanıyorum. Lütfen, siz onu affedin.
Affetmek mi? Oğlum bizi küçük düşürdü. Herkese rezil etti. Bizim insan içine çıkacak yüzümüz kalmadı, sen affet diyorsun. Onun gibiler asla affedilmez. Lanetlenmeleri gerekir.
Lütfen, size yalvarıyorum. Sizden tek istediğim, ona istediğiniz cezayı verin. Ama ne olur beddua etmeyin. O benim tek oğlum.
O senin tek oğlunsa bizim de beş kızımız var. Ve onun yüzünden bütün mahallenin diline düştük biz.
O kadar üzgünüm ki utancımdan ne desem bilmiyorum. Ö- özür dilerim.
Pişman olmanın, unutmanın bizim için hiçbir önemi yok artık.
Efendim, lütfen onların mutluluğunu düşünün. Onlar bir arada olmadan yaşayamaz. Buraya Ayza'yı sizden istemeye geldim.
Bir şey daha söylemeseniz iyi olur. Burada misafirsiniz. O yüzden dilimi tutuyorum.
Efendim, önce bunu bir düşünseniz.
Düşünmesi için bir insanın önce karar vermesi gereken bir şey olmalı. Benim senin oğlun hakkında verecek bir kararım yok. Onlara çay ver.
Çaya kalacak mısınız?
O çocuğun bu kadar küstah olabildiğine inanamıyorum. Ne cüretle annesini alıp buraya gelir, ne sanıyor Ayza'yı ona vereceğimizi mi?
Kimse öyle sebepsiz yere kız istemeye gelmez anne. O yüzden kesin birinden cesaret almıştır. Bunu göze alamazdı.
Ne demek birinden cesaret aldı?
Bunu bana değil kızına sor abi. Onları niçin buraya çağırmış?
Sen ne diyorsun hala? Neden bunu yapayım?
Çünkü bundan sonra iyi bir teklif almayacağını biliyorsun. Bu yüzden babana baskı yapmanın tam zamanı olduğunu düşündün. Teklifi kabul ettirmek için onları buraya çağırdın.
Hayır baba, yemin ederim ben öyle bir şey yapmadım.
Ben sana inanmıyorum Ayza. Eminim onları gelmeleri için sen teşvik ettin.
Benim kızım kimseyi teşvik etmedi anne. Ben onu güvenime ihanet etsin diye büyütmedim ki. Kızımı nasıl yetiştirdiğimi iyi bilirim ben.
Sen kızlarını iyileştirmek için çok çabaladın. Ama aldıkları eğitim belli ki senin bütün çabanı boşa çıkarmış. Verdiğin terbiyeyi tamamen unutmuşlar. Sabahtan beri tedirgin olduğu gözümden kaçmadı benim. Bir şeyden daha eminim. Bugün telefonda konuştuğu saatti. Okuldan bir arkadaşı değil. Hem neden... Hemen telefona bakmıyoruz. Aradığı son kişi arama rehberindedir. Ben gidip telefonunu getireyim. Al işte. Bak şuna. Numarası orada mevcut. Her şey ortada.
Hayır baba. E, evet, ben onu aradım ama buraya çağırmak için aramadım. Gelmesini engellemek için aradım baba.
Vay vay vay, bak sen. Ayaküstü ne muhteşem bir hikaye uydurdun sen. Kızının kafası gerçekten hızlı çalışıyor abi. Daha nereye kadar böyle yalan söyleyeceksin? Abimin güvenini sarstın bir kere. Yerle bir ettin. Kız evlat dediğim babaya herkesten çok bağlıdır. Ama sen, sen gerçekten çok utanmaz çıktın.
Ben sadece onun gelmesini önlemek için aradım baba.
Allah senin gibisini düşman başına bile vermesin.
Yemin ederim. Baba? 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 İyi misin? Baba? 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 Hayya! Hayya!
Baba! Baba! Babam fenalaştı. Baba!
Baba! Biri çabuk su getirsin. Biri ambulans çağırın.
Baba! Baba iyi misin?
Baba!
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 Baba uyan! Baba!
Baba!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.